Teklifebak sitesinde bireysel veya kurumsal üyelik oluşturabilirsiniz. Bireysel üyelik için size verilmiş bir referans kodu varsa üyeliğinizi oluştururken bu kodu kullanmalısınız. Bir kurumsal yapınızda varsa bu durumda kurumsal üyelikte oluşturabilirsiniz. Kurumsal üyeliğinizde kendi referans kodunuzu kullanabilirsiniz. Kullanıcı adı olarak size ait ve daima kullandığınız bir mail adresini girmelisiniz. Kayıt ol butonuyla kaydınızı oluşturacaksınız. Belirttiğiniz kullanıcı adınız olan mail adresinize sistem tarafından bir doğrulama maili gönderilecektir. Mail hesabınıza gidip Teklifebak sitesinden gelen maildeki doğrulama işlemini yapmalısınız. Bunu yaptığınızda doğrudan Teklifebak sitesi giriş ekranına yönlendirileceksiniz. Buradan üye olarak girişinizi yapabilirsiniz. Giriş işlemini yaptığınızda hesabım sayfasına ulaşacaksınız. Burada profil bilgileriniz eksik, lütfen profil bilgilerinizi tamamlayın uyarısını alacaksınız. Bu formdaki bilgilerinizi kayıt etmeniz sitenin size vereceği hizmetler için önemlidir. Profil formundaki bilgileri eksiksiz olarak girmelisiniz. İletişim mail adresi olarak kullanıcı adı olan mail adresinizi girebilirsiniz. Ancak önerimiz özellikle Teklifebak için oluşturacağınız bir yeni mail adresini kullanmanız olacaktır. Genel olarak kullandığınız mail adreslerinde gelen birçok mail içinden Teklifebak sitesinden size gönderilen mailleri aramak yerine bu iş için oluşturulmuş bir mail adresini kullanmak daha kolay olacaktır. Profil bilgilerinizi tamamlayıp kayıt ettiğinizde tekrar hesabım sayfasına ulaşacaksınız. Hesabım sayfasında üst taraftaki pembe bant içindeki uyarıda profilinizdeki telefon numarasının doğrulanması istenmektedir. Doğrulama kodunun telefonunuza SMS olarak iletilmesi için doğrulama kodu gönder butonuna tıklamalısınız. Telefonunuza gelen şifreyi açılan alana girip doğrulama işlemini yapabilirsiniz. Telefon doğrulamasını yaptıktan sonra hesabım sayfasında aktif üye olmanızı öneren bir uyarı penceresi açılacaktır. Aktif olmanız için sistem sizden aktiflik ücreti ödemenizi isteyecektir. Aktiflik ücreti sadece bir kere ödenir. Bireysel ve kurumsal üyeler aktif olmadan teklif isteyebilirler. Ancak aktif bireysel üyeler bağlı üyelerinden bonus kazanarak sitenin gelirinden pay alacaklardır. Ayrıca sadece aktif üyeler teklif verebilirler. Aktif olmak için uyarı penceresindeki "Aktif üye olun" butonuyla ilerleriz.
İlk açılan pencerede aktif üyelik için yapmanız gereken ödeme hakkında bilgi verilmektedir. Buradan ödeme ekranına geçilir. Ödeme işlemi sanal POS aracı kurumu tarafından yapılmaktadır. İsterseniz güvenli internet alışverişinde kartınızla yapacağınız ödeme için bankanızdan limitini sizin belirlediğiniz bir sanal kartı da kullanabilirsiniz. Bireysel üye iseniz, aktif üyelik yapıldıktan sonra size SMS ve e-mail ile bir referans kodu gönderilecektir. Ayrıca bu kod, hesabım sayfasındaki referans işlemleri butonuyla açılan sayfada da çıkacaktır. Bu sayfadaki yöntemleri kullanarak iletişimde olduğunuz kişilere referans kodunuzu ileterek bağlı üyeliklerinizi çoğaltabilirsiniz. Hesabım sayfasındaki broşür butonuyla görüntüleyebileceğiniz ve bilgisayarınıza indirebileceğiniz broşürde de referans kodunuz çıkar. Artık referans kodunuzu kullanarak birçok platformdan tanıdıklarınıza ve sosyal medyadaki takipçilerinize siteyi tanıtıp üye olmalarını önerebilirsiniz. Böylece bağlı üye sayınızı çoğaltarak kazanacağınız bonus miktarınızı sürekli olarak artırabilirsiniz. Bu gelişmeleri hesabım sayfasındaki bağlı üyeleriniz butonu ile açılan tablodan takip edebilirsiniz. Bu tabloda sizin bağlı üye sayılarınız ve adları listelenecektir. Bireysel bağlı üyelerinize ait üye sayıları da listelenir. Bu sayede bağlı üyelerinizi bilgilendirerek birlikte bonus kazanımlarınızın artmasını sağlayabilirsiniz.